altı yaşındayken falan olmadı. Şöyle bir kesse usta çok iyi olur. Arkadaşlar kel olmak iyidir. Kel olursa saçların daha iyi çıkar. Öyleymiş. Yani ben, ben kimden öğrenmedim bunu ben. Ben kendim öğrendim. Bak mesela Mehmet'in, benim arkadaşımın saçı kesildi. Son saçları var ya. Neyse. Çok iyi ama çok iyi. Abi bak linçlemeyin ya. Beyler linçlemeyin. Abi videoyu neyden çekiyorsun? Yani sormadınız, ben kafadan. Arkadaşlar videoyu kameram yani F P S çok kötü kamera ama bunun hayalini kuruyorum. yüz bin abone olduğumuzda yeni kamera alacağım. Yani evet, yani bilmiyorum, belki bin abone oluruz. Arkadaşlar otuz daha, yani yirmi dakika daha burada bekleyeceğim. Hadi o zaman. Buradan <laughs> geçeceğim. Hop. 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 Lan. Lan geç. Hop. Dur. Dur bak böyle olacak o. Evet arkadaşlar, ışınlandık. Uf. Şu an geç videoyu, yani ben sizin canınız sıkılmasın diye ben geçiyorum videoları. Yani öyle hop böyle geçiyorum. Sıkılmayasınız diye arkadaşlar. Şu an çok yorgunum, kafam ağrıyor. Artık son bir dakika falan kalmıştır. Kafe. Sabahtan beri telefona böyle bakıyorum. Böyle. Dur ne diyor lan bu? Bir daha desene. Neyse. Ve son <clears throat> yirmi saniyeler. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ananı sikeyim, dünya varmış. Lan. Oğlum sakin ol. Dünya varmış. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman görüşürüz. Öbür videoda. Bay bay. Bay bay. Oğlum ne diyorsun ya?